Arkadaşlar merhaba. Tek fazlı yarım dalga doğrultucu deneyi için buradayız. Sizlere devre bağlantısını göstereceğim. Osiloskop sonuçlarını göreceğiz. Devre bağlantısı için 55 volttan çıkıyoruz. Tristörümüzün anotuna gidiyoruz. Şu sarı yeşil kabloyla gittik. Tristörün katotundan ampermetreye geliyoruz. Ampermetreden dirence gidiyoruz. Dirençten tekrar nötr ucumuza geliyoruz. Devre kabaca tamamlanmış oluyor. Neyi yapmadık? Tristör sürücü devresini yapmadık. Onun için bu sefer şu üst tarafta gördüğünüz iki modülü kullanacağız. Osiloskop bağlantısını biliyorsunuz zaten. Referans voltaj modülle Single Phase Control Unit modülünü kullanıyoruz. Tetikleme açısını buradaki potansiyometreden vereceğiz. Daha önce gate için tetiklemek için DC Power Supply kullanmıştık. Buradaki sürücü devresini kullanıyoruz bu sefer. Buradaki G4 dediği gate ucuna giren kablo. Mavi kabloda K dediği katot, tristörümüzün katotuna giren kablo. Bunları da taktığımız zaman devremiz tamam olmuş oluyor. Enerji verip sonuçları alacağız. Veriyorum enerjiyi. Gördüğünüz gibi tek faz yarım dalga doğrultucu deneyinde sadece şu dalgayı alıyorduk. Artık bu dalgayı kontrol edebiliyoruz. Kontrolümüzü de buradaki referans voltaj modülüyle sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi istediğim değerde tetiklemeyi gerçekleştirebiliyorum. Size burada kısaca tetikleme hesabından bahsedeyim. Bildiğiniz üzere buradaki sinüs işaretimizin, şöyle biraz daha sola doğru alayım, iki dalga görün. Sinüs işaretimizin başlangıç değerini şuraya alırsınız. Tekrar kendini tekrar ettiği yer şurası. Yani 1, 2, 3, 4 kare yapıyor. Burada da zaten bir karenin 5 milisaniye denk geldiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla 20 milisaniye, yani 50 Hz'lik bir frekans var. Şimdi tetiklemeyi hesaplarken şu an bir karede tetikledim. Göz kararı aşağı yukarı bir kare. 4 kare 360 dereceye denk geliyorsa bir kare kaç dereceye denk gelir? 90 dereceye denk gelir şeklinde hesaplama yapabilirsiniz. Değiştirerek misal şu an biraz daha ince ayar yapalım. Bir karenin içinde de 5 tane tık var. Bunlardan dördüncüye geldiğiniz zaman oran orantıdan kaç derece tetiklediğinizi de görebiliyorsunuz. Bu deney için yapılması gerekenler bu kadar.